Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Yine bunların yanındayım. Şimdi arabayı çalıştırmış babam. Değirmene gideceğiz. Belki arabanın sesinden benim sesim duyulmaz. Biraz buğday aldık. Biraz da mısır aldık. Mısır bayağı az almışız. Burada da mısır var. Şimdi video çekebilirsem değirmende de çekeceğim. Çekerim büyük ihtimal. Değirmende görüşürüz. Evet, geldiğimiz yer böyle bir şey. Şurada kantar varmış. Şimdi içeride kepek yapılıyor.
Buraya mı boşaltayım? Boşaltayım mı?
O şimdi çekecek değil mi?
Böyle az bir karıştırsaydık bu senden ama hepsi veremeyeceğim.
Değil mi?
Dur baba. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Değirmene gittik. Değirmende video çektik. Hatta yemi de yarıladım. Ben daha yemi yeni çekeceğim. Çünkü sınavlar vesaire vardı. Videoları sürekli edit yapamıyordum. Çünkü vaktimi çok alıyor. O yüzden şimdi bakın buğdayda, ay buğdayda ne? Değirmende yaptırdığımız yem bu şekilde böyle. İçinde sadece mısır ve buğday var. Yani siz değiştirebilirsiniz tabii ki de. Onun dışında bunu kullanıyorum. Tavuklara buğday veriyorum. Yumurta yemi. Arada çok sık olmayacak şekilde. Bir de sadava yem. Sadava yemimiz de azaldı. <laughs> Çabuk bitiyor ya. Ya da bana öyle geliyor. 25 kiloluk bu. Bunu brahmalarda falan kullanıyorum. Zaten dev ırk yarka yemi. Şimdi bıldırcınlara bunu verelim. Daha demin bıldırcın <laughs> bunu yem kabını üstüne, yani üstüne örtülmüş, nasıl oldu bilmiyorum. Üstüne devrilmiş. Altı tel ya, Allah'tan nefes alabilir. O yüzden bir şey olmamış. <laughs> Açtım. Duruyordu. Bıldırcın da bu. Bu bıldırcın da. Şöyle vereyim. Alın. Çok cana yakınlar. Hiçbir şey yapmazlar. Hatta bakın. Sevelim. Neredeler bunlar? Kaçmasınlar da. Hadi bakalım yiyin. Bak. İçine de toprak koydum. Bakın. Hiç öyle şeyleri yok. Şöyle işte taşlı toprakmış burada. Ay bundan koyduk. Ben korkuyorum hani çıkarlar falan diye de hiçbir şey olmuyor. Maşallah bunları da daha yumurta yapmadılar. Evet, yemlerimizi de gösterdiğimize göre şöyle hayvanlarımızı da gösterelim.
Bu şekilde. Gel. Gel kızım. Kızım. Bayağı azaldı. Bu hafta bakayım kaç tane. 7, 8, 9 paytak gitti. 10. Belki de 10'dan fazla tavuk gitti. 11 tane mi ne? Azaldılar yani. Sultanıma bak, sultanıma. Güzel kızım benim. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Başka bir videoda bıldırcınları ayrıntılı çekeceğim inşallah. Hulk. Hadi kim veda etmek istiyor? <laughs> Tel bizi ayırdı, gelin. Gel. Gel. Deli. Videomuzu beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Mandeyi sevenler çok, onu da çekelim. Ama çok kaçıyor. Gitti.